Bir terapist kendi depresyonunu nasıl yaşar? Ya da en büyük hayaline kavuştuktan sonra her şeyini kaybedip dibi görürsen oradan nasıl çıkarsın? Ve ruhsal iyileşme diye bir şey var mı gerçekten? Hazırsan hepsini anlatacağım. Bu arada ben Eso, mesleğini bırakmak üzere olan bir terapistim. Eğer konu ilgini çekiyorsa sebebini kanalda anlatıyorum. Bir göz atabilirsin. Herkese yeniden merhaba. Bugün depresyon serimizin üçüncü bölümünü yapıyor olacağım ve ne konuşacağız? Tabii ki aile konuşacağız. Bir önceki bölümü ailemi hayatımdan çıkardığımı söyleyerek bitirmiştim. Sonra dedim ki biraz ailenin psikolojideki yerinden falan bahsetsek iyi olacak. Çünkü baktığımız zaman terapilerde attığımız her taşın ucunda, kendi içimize döndüğümüz her yerde aile karşımıza çıkıyor. Şimdi sizden bir düşünmenizi rica ediyorum. Bir çocuk dünyaya geldiğinde ne konuşabiliyor ne düşünebiliyor ama hissediyor. Hatta dünyaya gelmeden önce anne karnındayken bile hissediyor, değil mi? Annenin kalp atışını, ses tonunu, dokunuşunun sıcaklığını, babasının yüzündeki ifadeyi, çevresindeki seslerin ritmini falan hepsini hissediyor. Hepimiz dünyayı anlamayı önce o seslerden, o yüzlerden öğreniyoruz. Henüz kelimelerimiz yokken bile duygularımız oluyor ve o duygular bir ömür boyu taşıyacağımız bir haritanın ilk çizgilerini oluşturuyor. Psikolojide bunu anlatırken bağlanma kuramından yararlanırız. Yani insanın birine tutunarak dünyada var olmayı öğrenmesi. İşte bu yüzden aile sadece toplumsal bir kurum değil, aslında ruhumuzun da ilk evidir. Kimliğimizin, özgüvenimizin, sevgiyi nasıl verdiğimizin, nasıl aldığımızın temeli hep orada atılır. Bir çocuğun dünyasında sevgi annenin sabrıyla, güven babasının bakışıyla, değerli hissetmek o küçük omuzlarına konan bir elin sıcaklığıyla anlam kazanır ve ne kadar büyürsek büyüyelim hep o ilk temasa dönme ihtiyacı duyarız. Çünkü o bizim en temel öğrenmemiz ve insan köklerinden koparak kolay kolay büyüyemez. Bu konuya bölümün ilerleyen kısımlarında daha ayrıntılı bir şekilde değineceğim. Şimdi aileden devam edelim. Aileler bazen sevgi dolu bir alan olur, bazen de karmaşık, çatışmalı, hatta yaralayıcı bir yer olur. Bu arada annesiyle babasıyla büyümeyen kişiler için de bakım veren kişiler aile rolünü üstlenir ve hangi biçimde olursa olsun hepimizin iç dünyasında bir aile haritası vardır. Yani anne babası büyütmese bile bakım veren kişiler tarafından bir aile haritası oluşturulur. O harita ilişkilerimizde neye izin verdiğimizi, neyi hak ettiğimizi düşündüğümüzü, nerede korktuğumuzu belirler. Bu yüzden kim olduğumuzu anlamak istiyorsak önce o haritaya bakmalıyız. Yani aileye bakmalıyız. Ailenin bize neleri öğrettiğine, neleri sakladığına, neleri sessizce içimize kazıdığına bakmalıyız. Çünkü bu yönüyle aile kimliğimizin ilk taslağıdır ve her yetişkin o taslağın üzerine kendi hikayesini yeniden çizmeye çalışan bir çocuktur aslında. Hani bir klişe vardır ya terapi seanslarıyla ilgili, hadi çocukluğuna inelim diye. Neden var böyle bir klişe?
Şöyle bir düşünün. Çünkü aile ortamı insanın duygusal dünyasının ilk laboratuvarıdır. Orada sevmeyi, sevilmeyi, utanmayı, suçluluk duymayı, değerli hissetmeyi öğreniriz. Yani her duygumuzun ilk prototipi ailede oluşur. Az önce ne demiştik? Psikoloji bu süreci bağlanma kuramıyla açıklıyordu, değil mi? Bir çocuk bakım verenine nasıl bir güvenle bağlanıyorsa yetişkin olduğunda da ilişkilerinde benzer bir güven ya da güvensizlik modeli geliştirir. Eğer o bağ süreklilik, sıcaklık ve güven içeriyorsa kişi dünyayı güvenilir bir yer olarak algılar. Ama o bağ tutarsız, soğuk ve ihmal ediciyse, istismar ediciyse kişi de dünyayı tehlikeli bir yer olarak hisseder. İşte bu yüzden bir yetişkinin sevgiye yaklaşım biçimi genelde çocukken sevginin ona nasıl sunulduğuyla ilgilidir. Sadece bu da değil, aynı zamanda kimliğimizi de biz aile ortamında inşa ederiz. Ben kimim, nasıl biri olmalıyım sorularına ilk cevapları orada alırız. Peki nasıl sorarız bu soruları? Anne babanın onayladığı davranışlar, takdir ettiği özellikler bizim içsel pusulamızı oluşturur. Atıyorum başarılı olmalısın, iyi çocuk olmalısın, ahlaklı olmalısın, hata yapmamalısın gibi cümleler duya duya büyüdüysek doğal olarak davranışlarımızı bu sözlerin yönünde yapıyoruz. Yıllar geçse de yetişkin olsak da o pusula çoğu zaman yönümüzü belirlemeye devam ediyor. Mesela bir düşünün, hata yaptığımızı sandığımızdaki o aşırı suçluluk, yetersizlik ya da değersizlik duygularını düşünün. Bu duyguları hissetmemizin sebebi de zaten büyütüldüğümüz ortamdaki normlar. Birçok insanın kendi sesini bulmakta zorlanmasının nedeni budur. Çünkü kendi sesiyle ailesinden miras kalan sesi birbirine çoktan karışmıştır. Aslında biz büyürken ailemiz bize demiştir hep sen beceremezsin, yapamazsın, yetersizsin, bunu mu yaptın, aferin sana, utandırdın bizi ya da bizi utandıracak herhangi bir cümle illaki bu şekilde olmak zorunda değil. Bu tarz cümleleri biz büyürken kullanıyorsa ailemiz bir süre sonra o bizim iç sesimize dönüşüyor ve onların normlarına uygun bir şey yapmadığımızda bu ses hemen böyle hortluyor ve bıdı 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 konuşmaya başlıyor. Şimdi aile aynı zamanda sınırların, aidiyetin ve bireyselleşmenin de ilk deneme alanıdır. Çocukken ben olmayı ilk kez o sistemin içinde denemeye başlarız. Hayır demeyi, duygumuzu ifade etmeyi, kabul görmeyi ya da reddedilmeyi orada yaşarız. Eğer bu süreç sağlıklı bir şekilde ilerlerse kişi yetişkin olduğunda hem yakın ilişkiler kurabilir hem de kendi benliğini koruyabilir. <laughs> Yani keşke koruyabilir. Keşke koruyabilse. Ben bunu sağlıklı yapan insanla henüz tanışmadım. <laughs> Ama ailesinde sınırlar ihlal edilmişse ya da duygular bastırılmışsa kişi ya kendi kimliğini kaybetme pahasına bağlanır ya da tamamen uzaklaşarak bağı reddeder. Ben böyle anlattıkça buralar biraz tanıdık geliyor galiba, değil mi? Kısacası aile sadece çocukluk dönemimizin bir parçası değildir. Yetişkin hayatımızın da görünmez bir mimarıdır. Duygularımızın nasıl aktığı, başkalarına nasıl temas ettiğimiz, kırıldığımızda nasıl savunmaya geçtiğimiz hep o ilk ilişkilerdeki deneyimlerimizin bir yansımasıdır ve aile yalnızca bizi şekillendirdiği için önemli değildir. Aynı zamanda dönüşümümüzün başlangıç noktası olduğu için de çok önemlidir. Nasıl yani? Çünkü her insan bir noktada o ilk sistemi yani aileyi sorgulamak zorundadır. Kendini sorgulamak zorundadır. Yani ben kimim sorusunu sormaktır.
Bir bakıma ailem bana kim olmayı öğretti ama ben gerçekten o muyum sorusudur aslında bu soru. Bu arada psikolojik olgunlaşma da tam olarak burada başlar. Olgunlaşmak ya da büyümek dediğimiz şey aileden gelen mirası fark etmek, onu körü körüne taşımak yerine bilinçle dönüştürmektir. Ve dönüştürebilmek için aileyi daha da iyi anlamak gerekiyor ve aileyi anlamanın en doğru yollarından birisi de onun psikolojik işlevlerine bakmaktır. Her aile bilinçli ya da bilinçsiz şekilde dört temel işlevi yerine getirir. Güven, aidiyet, sınırlar ve modelleme. Güvenle başlayalım. Bir çocuğun dünyayı nasıl algılayacağını belirleyen en temel duygu ne? Güven, değil mi? Hepimiz güvende olmak zorundayız. Güven olmadığı zaman diğer işlevlerin pek de bir önemi kalmıyor çoğu zaman, değil mi? Bu güven her şey yolunda hissiyle başlar. Bebek ağladığında biri geliyor mu? Tamam, her şey yolunda. Acıktığında doyuruluyor mu? Tamam, yine her şey yolunda. Korktuğunda sakinleştiriliyor mu? Tamam, her şey yolunda. Yavaş yavaş bu şekilde inşa ediliyor bu güven duygusu ve bu basit sorular ilerideki tüm ilişkilerin temelini oluşturuyor. Çünkü çocuk bu cevaplarla dünyaya dair içsel bir inanç geliştiriyor. Ben güvendeyim, ben bakım alabilirim ya da ben yardım alabilirim gibi düşünceleri geliştirmeye başlıyor bu ihtiyaçları sağlıklı bir şekilde karşılandığında. Ama karşılanmadığında da ben tehlikedeyim, kimseye güvenemem, insanlar kötüdür, insanlar bana zarar verebilirler, burada yardım alamam, ben tek başımayım falan gibi düşünceler içinden hortlar. Eğer bu güven duygusu yeterince gelişirse kişi yetişkin olduğunda da ilişkilerinde güveni kolay kurar, risk alabilir, sınır koyabilir. Bu arada sadece partner ilişkisi olarak düşünmeyin bunu. Arkadaşlık ilişkisi, kardeş ilişkisi, dış dünyayla olan ilişkiler, iş arkadaşlarıyla olan ilişkisi ve hatta ve hatta insanın kendiyle olan ilişkisini bile şekillendiriyor bu. Ama çocuklukta güven duygusu zedelenmişse yetişkinlikte en basit bir ilişkide bile tetikte olur. Kendini rahat bırakamaz, karşındakine bir türlü güvenemez, sürekli şüphe ve endişe içerisindedir, kaygılıdır, sürekli kontrol halinde olur. Ailenin temel işlevlerinden bir diğeri de neydi? Aidiyet. Biz bunun yanına bağlanma duygusunu da ekleyebiliriz. İnsan doğası gereği ilişkiyle var olur, değil mi? Sevildiğini, bir yere ait olduğunu hissetmeden benliğini tam olarak kuramaz. Aile de bize bu aidiyetin ilk provasını sunar. Eğer kendi ailenizle ilgili ben bu grubun bir parçasıyım, ben buradayım, bu aileye aidim, burada beni gören, beni duyan birileri var, burada ihtiyaçlarım karşılanır, ihtiyaçlarımı karşılamak için ben dinlenirim, değerli hissettirilirim gibi cümleler kuruyorsanız ailenize ait hissediyorsunuzdur. Ve bu his kimliğimizin duygusal köküdür ve bu kök sağlamsa kişi hayatta nerede olursa olsun bir yere ait hissetmenin yollarını bulur. <laughs> Benim sık sık kendimi bir yerlere ait hissetmiyordum cümlelerini hatırlayanlar hemen şu an beğen tuşuna <laughs> Bu arada hatırlamıyorsanız da beğen tuşuna basabilirsiniz. Anlatacağım çünkü hepsini. Ama bu hissin neden bende eksik olduğunu, neden sürekli kendimi bir yerlere ait hissetmiyordum cümlesini kurduğumu bence daha iyi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sürekli eleştirildiğim, değiştirilmeye çalıştığım ve olduğum gibi kabul edilmediğim için kendime ait hissetmiyordum. Yani bendeki gibi bu bağ zayıfsa Kişi sürekli dışarıda kalmış gibi hisseder. Diğerleriyle olan ilişkilerinde de ya fazla yapışır, ona yarar ya da tamamen uzaklaşır. Bu arada ben de dönem dönem her iki durumu da yaşadım. Ailenin bir diğer işlevi de sınır koymayı öğretmektir. Yani aile sınırların ne anlama geldiğini öğrendiğimiz ilk yerdir. Hayır demek, kişisel alan belirlemek, bireysel özgürlüklerimizin olması, sorumluluk almamız gibi gibi şeylerle biz aslında aile içinde sınırlarımızı öğreniriz. Eğer aile içinde herkesin alanı saygıyla korunuyorsa çocuk da o sınırlar içerisinde kendini ifade etmeyi öğrenir, kendi sınırlarını öğrenir. Ama eğer sınırlar bulanıksa çocuk duygusal sınırlarının nerede bitip nerede başladığını karıştırır ve bu şekilde büyüyen bireyler yetişkinlikte de başkalarına ya fazlasıyla karışır ya da kendi alanına kimseyi karıştırmaz. Mesela bu şekilde duygusal sınırları ihlal edilerek büyüyen çocuklar çok iyi duygu okurlar. Yani karşısındakinin suratındaki en ufak değişikliği çok iyi anlarlar. Senin bir şey canın mı sıkıldı? Senin bir şey moralin mi bozuldu? Niye? Çünkü anne babasının duygularını okuya okuya ailede sınır yok ya, o yüzden ilk maddeyi sağlayamıyor. Yani güvenli bir alan yok. O yüzden sürekli güvenli mi değil mi diye annesinin babasının suratını, ruh halini okumaya çalışır. İyi mi, kötü mü, kızdı mı, kızmadı mı? Mesela bir şey döküldüğü zaman hemen annesine bakar. Annesinin tepkisine göre şekil alacak çünkü. Bu tip davranışlar çocukluktaki sınırların çok net olmamasından kaynaklanır. Yani aslında sınırlar hem benliğimizin hem de ilişkilerimizin sağlıklı biçimde var olabilmesi için çok gereklidir. Ve bu beceri ailede modelleme yoluyla öğrenilir. Ve bu da bizi ailenin işlevlerindeki son maddemize getirmiş oluyor. Yani modelleme. Çocuklar söylenenden çok gösterileni öğrenir ya, aile bu anlamdaki en güçlü modeldir. Bir baba öfkesini nasıl ifade ediyorsa çocuk da öfkesini öyle gösterecektir. Bir anne kendini nasıl seviyorsa, nasıl eleştiriyorsa, nasıl affediyorsa çocuk da kendine öyle davranacaktır. Bu yüzden aile duygusal okuryazarlığın ilk öğretmenidir. Çünkü bir çocuk yalnızca kelimeleri değil, duyguların nasıl yaşandığını, nasıl taşındığını, nasıl algılandığını da görerek öğrenir. Bu modelleme bazen bilinçli olur, bazen de farkında olmadan sessizce aktarılır. Ve biz yetişkin olduğumuzda bazen bu modelleri fark ederiz. Aynı annem gibi yaptım, aynı babam gibi tepki verdim gibi cümlelerle. Aslında bu farkındalık çok da kötü değildir. Çünkü dönüşümün de başlangıcıdır. Çünkü sorunumuzu ya da davranışımızı fark ettikçe seçme gücü kazanırız. Sonuç olarak aile insan psikolojisinde bir çekirdek sistemdir. Duygusal güvenin, kimlik gelişiminin, sınır bilincinin, ilişki kapasitesinin temelleri hep orada atılır. Bu yüzden de aile ile ilgili çalışmalar yalnızca geçmişi anlamak için değildir. Gelecekte de daha sağlıklı ilişkiler kurmak, daha bütün bir benlik oluşturmak için de gereklidir. Çünkü aile bizi en çok etkileyen ama en az fark ettiğimiz psikolojik mirastır. Onu anlamak kendimizi anlamanın en doğrudan yoludur. Aslında ben bu bölümde neden aileye ihtiyaç duyarız kısmını da anlatacaktım ama bölüm aşırı uzayacağı için onu başka bölümlerde anlatabilirim. Bir de aileyle ilgili o kadar çok eğitim aldım, o kadar çok ders dinledim ki içim dışım aile. <laughs> İçim dışım aile oldu. Oyun terapisi de yapıyorum, aile danışmanlığı da yapıyorum, binlerce insan gördüm falan filan derken isterseniz size aileyle ilgili sekiz yüz tane <laughs> bölüm yok.
Gerçekten eğer isterseniz sizi aile bölümlerine boğarım. O yüzden aklınıza takılan, sormak istedikleriniz varsa yorumlara mutlaka yazın ki ben de ona göre bölümlerimi şekillendireyim. Evet, bölümü uzatmayalım dedik ama buradan bahsetmesem de olmaz. Madem geleceğimiz için ailemiz ilk durak dedik, oradan yola çıkarız dedik. Nereye gideceğimizi de söyleyeyim değil mi? Çünkü bunu söylemezsem aslında bu bölüm çok da bir işe yaramayacak gibi hissettiriyor bana. Bizim ailelerimizden yola çıkarak sağlıklı bir şekilde gitmemiz gereken yer ayrışma psikolojik olarak. Ama bu çoğunlukla kopmayla karıştırılıyor. Neden Eso? Neden ayrışmak kopmak değildir? Ya da neden karıştırılıyorlar birbirlerine? Şimdi bazen bazı insanlar büyüdükçe ailelerinden uzaklaşır. Kimi fiziksel olarak uzaklaşır. Çok uzak bir yerlere taşınır. Çok böyle uzun süre birbirlerini göremeyecekleri yerlerde bulunurlar. Kimi duygusal olarak mesafe koyar. Kimi de sessizce iç dünyasında kapıları kapatır. Bu uzaklaşma çoğu zaman aileden kurtuldum gibi hissettirir insana. Çünkü bazı aile ilişkileri gerçekten de ağırdır. Sizi bastırır, yorar, sizin kimliğinizde yer bırakmaz. Ama psikolojik olarak şunu bilmek gerekir. Kopmak özgürleşmek demek değildir. Kopmak hala o bağın etkisinde yaşamaktır. Sadece farklı bir yönde yaşamaktır. Kişi ailesinden kaçarken aslında o bağın tam zıddına savrulur. Ama hala onun etrafında döner. Ben annem gibi olmayacağım der ama bir bakar ki aynı kalıpları başka biçimlerde sürdürüyor. Çünkü reddettiğimiz şeyle de bağımız devam eder. Bunu en çok nerede görüyorum biliyor musunuz? Mesela ailesi baskıcı olan insanlarda, çok muhafazakar baskı ortamında büyütülmüş insanlarda aileden uzaklaştığı ilk an tam tersi yönde hareketler sergilediğinde görüyorum. Aslında orada bir kopma yaşıyor. Yani ben ailem gibi değilim diyor. Muhafazakarlığın tam tersi, ne kadar uç tarafları varsa, ne kadar e, yapılmaması gereken şey varsa onları yaparken buluyor kendini. Neden? Çünkü aslında hala ailesinin bir parçasını içinde taşıdığı için onların tam zıttını yaparak ayrıştığını sanıyor. Halbuki bu bir kopmadır ve aslında ailesinden hiç uzaklaşamamıştır. Yine aynı döngülerin etrafında dönüyordur. Ama gerçek özgürleşme ayrışmayla olur. Ayrışmak kesinlikle kopmak değildir. Durumu ve aileyi fark etmek ve belli bir mesafe içerisinde kendi benliğini koruyabilmektir. Yani artık sizi suçlamıyorum ama sizi tanıyorum diyebilmektir. Kopmak öfkeyle uzaklaştırırken ayrışmak farkındalıkla sınır çizdirir. Kopmak artık siz yoksunuz der, benim için gereksizsiniz der. Ayrışmak siz varsınız ama ben de varım der. İşte bu fark psikolojik olgunluğun da merkezidir. Çünkü ayrışmak kökleri inkar etmek değil, o köklerden yeni bir yön çıkarmaktır. Mesela kopmak geçmişi bastırır, ayrışmak geçmişi kabul eder. Kopmak sürekli savaşma halidir, ayrışmak suların durulmasıdır. Ve sular durulduğu anda artık o evin içinde değilsek bile o evin ağırlığını taşımamayı öğreniriz. Kişi ailesini tamamen reddetmeden kendi kimliğini inşa edebilir. Bu özellikle bizim kültürümüzde biraz zordur. Çünkü aile çoğu zaman kutsal, Dokunulmaz bir alan gibi görülür. Eleştiri kaldırmaz. Sorgulamak saygısızlıktır. Mesafe koymak vefasızlıktır. Ya da en ufak bir sınır çektiğinizde nankörsünüzdür. Ama sağlıklı bir yerden baktığımızda ayrışmak aslında çok büyük bir gerekliliktir. Çünkü bireyselleşmenin de temelidir ve bunu sağlıklı bir şekilde yapabiliyorsak geçmişin bağlarından ve yüklerinden de arınmış bir halde hayatımıza devam etmemizi sağlar. Bir insan ancak ailesinden duygusal olarak ayrıştığında gerçekten kim olduğunu görebilir. Mesela bir insan ayrıştığında artık onay almak için değil, kendi değerleriyle yaşar. Artık geçmişindeki ilişki kalıplarını, geçmişindeki davranış biçimlerini tekrar etmez, onları dönüştürür, sağlıklı olana dönüştürür. Mesela o insanlar için artık sevgi mecburiyet değil, bilinçli bir seçimdir ve belki de insan en sonunda bunu fark ettiğinde şunu söyleyebilir. Sevgili ailem, sizi anlıyorum, sizi affediyorum ve artık kendi yoluma gidiyorum. Bu kopuş değildir, bu büyümektir ve ben depremden sonra ailemle yaşadığım o sorunlarda maalesef sağlıklı olan ayrışmayı yaşayamamıştım. Ben doğrudan kopma yaşamıştım. Depresyonum yeni başlamıştı, ilaç kullanmaya yeni başlamıştım. Yani ruhsal bağışıklığım zaten çok düşüktü. Hali hazırda zor bir dönemden geçiyordum ve bir de üstüne deprem oldu. Ülkece travmatize olduk. Hepimiz mahvolduk o süreçte. Doğal olarak ben de etkilenmiştim depremden ki bunu bir önceki bölümde anlattım. Aslında o dönemde de ailem aynı ailemdi. Hiç değişmediler. Hep aynı sınır bilmez tavırları, saygısızlıkları ve aşağılayıcı tonu kullanıyorlardı, konuşuyorlardı. Ama ben eskisi kadar güçlü olmadığım için artık kaldıramamıştım. Belki ruhsal olarak sağlıklı olsaydım yine kaldırırdım, kim bilir. Yine onlara karşı kendimi savunur, ağlar, zırlar, kendimi bir şekilde avutur, ilişkimize devam ederdim. Ama demek ki bunun yaşanması gerekiyormuş. yetmiş birinci bölümde anlattıklarım bardağı taşıran son damlaydı gerçekten. Kardeşim gelmek istedi, ben müsait değildim. Sonra annem aradı, yine beni suçlu ilan etti. Bana saygı duyulmadı, yine onların istediği oldu falan filan derken benim orada bütün şartellerim attı ve bütün bağlarımı koparma kararı aldım ve sonrasındaki ilk işim ailemi hayatımdan çıkarmak oldu. Of, neler neler yaşandı. Ben o dönemde annemle babamı reddetmeye karar <laughs> vermiştim. Hani aileler çocuklarını evlatlıktan reddeder yani böyle resmi bir şekilde. Ben de dedim ki resmi bir şekilde bütün bağlarımı <laughs> Of of. Gerçekten hatta kardeşimi bile reddediyordum ama, e, öyle bir şey çok da mümkün olmuyormuş. Ben reşit olduğum için, işte yasal bir sorumlulukları üzerimde olmadığı için falan filan. Öyle bir öfke, öyle bir nefret, öyle bir hayal kırıklığı yaşıyordum ki onlara karşı. Duygularım sanki yıllarca bastırmış olmanın acısını çıkarırcasına gürül gürül akıyordu ve ben o duygulara hiç karşı çıkmıyordum, İzin veriyordum. Yani bu benim için ne kadar garip bir şey değil mi? Düşünsenize. E, her duygusunu bastıran bir insanken o duygulara izin veriyordum ve onları hayatımdan çıkarmaya çalışıyordum. Mesela ilk iş gittim aile grubundan çıktım. Annemi ve kardeşimi zaten aramıyordum ama babam arayınca da açmamaya başlamıştım.
Gerçi arada açıyordum ama çok nadir oluyordu. Çünkü babam da hemen ilk fırsatta anneni çok üzüyorsun kızım, kadıncağız çok kötü oldu, onu ara, özür dile, zart zurt falan filan bir şeyler diyordu. Babam da sağ olsun destek olmak bir yana, aramasının sebebi beni bastırmak, bana özür dilettirmek, <laughs> beni azarlamak falandı. Böyle huyları var maalesef, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hani demiştim ya size, depresyonda ölüm düşüncelerinin aşamaları var diye. Birinci aşama neydi? Pasif ölüm düşüncesi. Yani kavramların sorgulandığı, hayatın sorgulandığı, ölümün serzenişler şeklinde ifade edildiği. Yani ne demek o? Of keşke yaşamasam minvalinde dile getirildiği aşamaydı değil mi? Ve ben ailemi reddetmemle beraber ölüm düşüncelerinin ikinci aşamasına geçmeye başlamıştım. Neydi bu ikinci aşama? Aktif ölüm düşüncesi. Yani artık sadece hayatı sorgulamıyordum. Zaten hayatı anlamsız bulmaya başlayalı da çok olmuştu. Ama üzerine deprem ve depremden sonra insanlığın ne kadar rezil olduğu her geçen gün yüzüme yüzüme vurmaya başlayınca, ailem tırnak içerisinde kötü bir aile olduğu için onların da bir anlamının olmadığını fark edince, sevgilimin benimle gelecek planları kurmak yerine ilçede kalıp yeni yatırımlar yapmaya karar vermesi bende hayal kırıklığı yaratınca artık yaşamak istememeye başlamıştım. Sonuçta sevgilim de ailem gibiydi ya hani, benim için çok önemliydi, değerliydi falandı filandı. Ama gelecek planı yaparken benim içinde bulunduğum durumu hiç göze almamıştı. Gidip ilçede devlet desteğiyle yeni bir iş kurmaya karar vermişti ve bu benim için tam anlamıyla bir hayal kırıklığıydı. Ülke desen, ülke gerçekten içler acısıydı. Her geçen gün daha da kötüye gidiyordu. İnsanların göz göre göre ölmesine kimse bir şey yapmıyordu. Bakın burayı vatanını, milletini severek büyütüldüğümü göz önünde bulundurarak dinleyin lütfen. Ülkeye karşı tüm iyi duygularımı yitirmiştim. Bu ülkeden, hak yiyenlerden, mazlumların ölmesine göz yumanlardan, yıkılan evleri yağmalayanlardan, yardım kolisine topuklu ayakkabı koyanlardan nefret etmiştim, tiksinmiştim. Ve o dönemde ben inancımı da yitirmeye başlamıştım. İsyan ediyordum. İnsanların öylece ölüp gitmesine isyan ediyordum. Kabullenmek istemiyordum ve bu söylediklerim bazılarınızı kızdıracak biliyorum. Onun için çok özür dilerim ama bir insanın inancını nasıl yitirdiğini anlatıyorum aslında. Bunları ben bizzat yaşadım ve çok ağır şeylerdi hepsi. O yüzden bu kelimeleri kullanmak zorundayım. O dönemde depremle beraber ben kadere çok kızıyordum. <laughs> Allah'ın yazdığı kadere kızıp, masumların, çocukların ölmesine kızıp, kötülüklerin kol gezmesine kızıp kendimce isyan ediyordum. Ve biliyor musunuz, hayatımda ilk kez iki bin yirmi üç yılında oruç tutmadım. O zamana kadar her yıl eksiksiz bir şekilde tutardım orucumu. Hatta annem Ankara'ya gelince tek başıma sahura kalkıp oruç tutmama çok şaşırmıştı. Üşenip tutmayacağımı falan sanıyormuş. Evet, üşeniyordum ama ben yine de kalkıp kendimi zorlayıp tutuyordum. Tek başıma iftar falan yapıyordum ama ben üşendiğim zaman değil, inancımı yitirdiğim zaman Oruç tutmayı bıraktım. Ve gördüğünüz üzere bütün bağlarım koptu. Sağlıklı ayrışmanın S'si bile yoktu yaşadıklarımda. Ailemle bağım koptu, ülkemle bağım koptu, sevgilimle bağım koptu, inancımla bağım koptu. Düşmeye başlamıştım ve dibe çakılacağımı biliyordum. O yüzden de artık yaşamak istemiyordum. Sağlığımı da kaybetmiştim zaten. Hani her güzel duanın başında sağlık vardır ya, sağlık olsun da gerisi hallolurdaki sağlık. İşte ben onu kaybetmiştim. Ruhum hastaydı. Bedensel olarak her şey olması gerektiği gibiydi ama içimde yeşeren hiçbir şey kalmamıştı. iki bin yirmi üç yılının Mart ayında sevgilim askere gitmişti. Tam olarak ayrılmamıştık ama ondan da umudumu kesmiştim açıkçası. Onun askere gitmesiyle beraber de benim zihnim boş kalmıştı. Zihnim boş kalınca, oyalanacak bir şey bulamayınca daha çok ölümü düşünmeye başladı doğal olarak ve depresyondaki ölüm düşüncelerinin üçüncü aşamasına geçmeye başlamıştı. Peki nedir o üçüncü aşama? Planlı ölüm düşüncesi aşaması. Bir sonraki bölümde size planlarımdan bahsedeceğim. Biliyorum kulağa biraz ağır geliyor ama inanın orada bile ironik bir şekilde yaşam enerjisi var. Sanki hayata dört elle sarılmışım gibi. Anlatınca göreceksiniz ve bence birazcık da eğleneceksiniz. Çünkü her ne kadar içim karanlık olsa da davranışlarımdaki o yaşam enerjisi çok net belli oluyordu. Eğer beni takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Özellikle Spotify dinleyicileri size sesleniyorum. Siz çok tembel kaldınız. YouTube halkı sizi çoktan geride bıraktı. <laughs> Maşallah onlar hemen abone oluyorlar. Her videoda en azından birkaç tane abone geliyor. sekiz on tane, yirmi tane geldiği bile oluyor. Ama siz, siz dinleyip gidiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen biraz efor. <laughs> Abone olun ve bildirimlerinizi açın. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.